Burç özelliklerine göre.
Olmamış.
Beğendiremedik mi tatlım?
Yok. Kaplumbağa falan olsaydı belki daha iyi olabilirdi.
Çocuklar, son kez söylüyorum. Bu burçlar o hayvanın nereye göre yaşadığı değil.
Neden?
Özelliklerine göre, karakteristik özelliklerine göre.
Tamam da yengeçler daha güzel. Çık çık sesini suda çıkaramaz ki yengeç.
Ne alaka lan?
<laughs> Siz su içinde yengeç dansı yapan yengeç gördünüz mü?
Tatlım sen devire göründün mü?
Yo, neden?
Tatlım sanki kafana bir yerlere vurmuşsun. İyi hissediyor musun kendini?
Yok hissetmiyorum da isterseniz siz de gelin benden. Burçlara inanıyorsunuz.
Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim öte adalar ruh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı tabloyu agalar.